Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rainbow Friends oynuyorum. Şimdi evet, oyuna katılmak için girelim şöyle bir. Biliyorum böyle yan görünüyor ama şu anda birazdan böyle görünmeyecek. Hoppa, kutuya bak. Ama bunda yavaş yürüyoruz. Başlıyor. Bir saha gezisine çıkmak diyor. Evet, bu arada ben bunu önceden oynadım. Birazcık. O yüzden birazcık bilgiliyim. Ama birazcık. Gelsin bakalım. Eğil, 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 kalk, eğil, kalk, eğil, kalk, eğil. Bitti. Diğer oyuncuları bekleyelim. Hadi üçüncü oyuncu ve oyun başlıyor. Gidiyoruz. Ben nerede oturuyorum? Tuhaf dünya diyor. Luna Park şey falan var. Bir adam çevirdi. Ana, tuhaf dünya yan tarafı gösteriyor. Anam, yan tarafa indik. Ne yapıyoruz biz burada? Ne yapacağız biz burada? Araba çarptı. Şöyle. Hoş bulduk. Yardıma ihtiyacım var dedi. Benim bloklarım düştü. Bloklarımı toplamama yardım eder misin? Oraya koy diyor, bol şans falan. Ya ne diyor bu adam ya? Anam. Anam. Şuradan gireceğim. Anam, oklar takip et diyordu. Aha. İkinci, üçüncü. Nereden gideceğim ben şimdi? Mavi okları takip et demiyor da normalde. Ben. Nerede şimdi? Heh. Nereye koyacağım? Şuraya koyacağım değil mi? 4 tane koydum bile. 1, 2, 3. Tamam, hadi gene. Koyalım gene. Kaçın ya. Bir şey geliyor. Ne oluyor be?
Anam ne oluyor? Gitti mi o şey? Gitti galiba. Nerede? Tek bir kişi. Gitti. Anam, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi. Şöyle gideceğim. Gel gidelim kanka. Kutu buldum. 15 kutu bulmuşuz. Toplam 15 kutu bulmuşuz şu anda. Nerede o? Nerede? Tamam. 18 olmuş. Şimdi bakalım. İnşallah yakalanmaz. İnşallah yakalanmayız ya. Bakalım mavi şeyden kaçıyoruz. Acaba nerede o mavi şey? Adamların hepsi yürüyor ha. Kutu çek, kutu çek, kutu çek. Şu kutudan gireceğim ben kanka. Dur, o da beni takip ediyor. Burada bir şey var mı? Mavi şey. Durun, mavi şey geldi. Nerede acaba o mavi şey? Ana. Mavi şey. Mavi şey nereye gitti acaba? Nerede be? Son iki blok kaldı. İki blok. Var mı şurada? Şuraya girelim.
Kutu çekelim. Evet, teşekkürler diyor şu anda. Şuradan umarım mavi şey gitmiştir diyor. Ana drone yeşili mi çıkıyor? Mavi şey gitti, şimdi de yeşil çıktı ya. Mavi şeyle işimiz bitmemişti. Uf, ne diyor? Biraz dinlenin, yarın için ihtiyacım var size diyor. Ne alaka? Neredeyiz şu anda? Yatalım ya. Yatacağım ben. Yatacağım ben. Bakalım şu anda yatacağız. Yarın için. Yeşil uyanmış gibi görünüyor diyor. Sanırım orada bunu biliyor. Dur, bizim yerimizi mi bilmiyor? Onun endişeye gerek yok ama dur. Ne diyor? Seni göremez. Seni nasıl yakalayabilir diyor. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir diyor. Ne alaka? Nerede? Ne diyor şimdi? 15 tane yemek paketi. Ha? Aman. Hayır. Gitmem lazım. Oradaydı. Oradaydı. Mavi şey oradaydı. Mavi şey oradaydı. Hani yeşiliydi? He. Adam.
Ana ziyamiyor bir şey bulundu diyor. Zidifli mi midifli mi bir şey bulundu diyor. Biri bulunmuş. Mavi okları takip et ve onları tiyatroya geri götür. Yani bul ve yemek paketlerini bul ve onları tiyatroya götür diyor. Anam mavi şey. Mavi şey ya. Öldüm. Ya mavi şey ya. Of. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir daha böyle videolar istiyorsanız videona like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi Allah'a emanet.